Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar Kırma. Bugün sizlerle birlikte yapı yapacağız. Ev yapısı yapacağız. Güzel bir yapı yapacağız. Hangi cam olsun? Bu cam olsun. Sonrasında kapımız. Önce eşyaları alalım arkadaşlar. Sonra ne alalım, ne alalım. Sonra alırız onları da. Bunu almamıza gerek var mı? Var. Evimiz tahtadan olacak. Önce onu söyleyeyim. Bundan da alalım. Çok alacak şey kalmadı herhalde ya. Ne alacağız ki başka? Gidiyorum hızlı hızlı. Halı halı halı. Nerede kaldı ki? Buradaydı az önce. Buradaydı az önce gördüm. Aşağıda mı ya? Aşağıda. Şimdi hangi halı yapalım? Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'la halı yapacağım. Sarı halı, kırmızı halı. Sonra evimizi ne alabiliriz, ne alabiliriz? Yemekleri sonra alırım. Burada bir sürü şey var. Hepsi boş ya sanki. Buna gerek var mı ki? Yok. Hadi alalım bunları bu. Tamam. Evimize başlayalım. Biraz uzaklarda yapalım. Evet.
O cipsin ağzını bağlayın lan.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizin için şarkı koyacağım videoya. Kaç blok olsun? Bu tabii. Böyle yapacağım evim. Evim böyle olsun. Karışık ev yapacağım. Yanlışlıkla her yeri kırıyorum. Evim böyle olacak. Buradan giriş. Ya yine kırdık ya.
Yeşil yok mu? Bundan hani. Yeşil. Yok. Bu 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 bu. Tamam. Bunda. Tamam. Bakın biri geldi veya bunu görmedi bir körse geldi. Bak, tam girmeden kapı açılır. Ben kafamı çarpacağım demeyin. Çünkü de neyse ya, ben ne konuştum. Buraya cam ekleyeceğiz, tamam. Bir cam. Evim camını yapacağım. Ben biraz yapıp geliyorum. Evimin böyle kısmını yaptım. Şimdi tamam. Her zaman halı alıyorum ya. Bir dakika. Her şey. Anam. Neyim var ki rapten var. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, abone ve like atmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz videolarıma. Sizin hiç uğraşıyorum. Şimdi ne diyeceğiniz hiç uğraşmıyorum. Kim giriyor evime? Kim girdi? Ev niye böyle bomboş oldu? Güzel oldu da. 3 odalı. 3 katlı mı yapsam ya? Arkadaşlar şu an ev böyle. Böyle merdiven yaptım. Böyle böyle çıkılıyor. Tamam. Tam kaplamadı çünkü çıkılmıyor. Şimdi burayı kaplayacağım.
Niye bu her yerin ışıkları
Evet, kapladım burayı.
Arkadaşlar, ben bayağı evi genişlettirdim böyle. Şu an gizli bir yer yaptım. Elmasları oraya koyuyorum. Bak, boş olan şeyleri buraya bir ekleyelim. Bunları koyayım da. Tamam, bunu da koyayım. Tamam. Merdiven üçlü yaptım lan, bunu kır. Bak, gizli geçit böyle. Burada sandık. Gizli geçit dedim de kimse. Gizli geçit değil ya tam. Ama öyle yaptım ben. Ya da böyle olsun bak. Neyi kırdım ben? Da böyle olsun. Bu ama böyle. Merdiven ya. Niye kırıyorum ben ya? Ben taktım kafayı buna. Bunu da kır, üçlüyü de kır yani.
Bak bak. Ben çiçek koyuyorum bak evime.
Neyse. Bunu konuşmuş. Arkadaşlar, ikinci katı yapıyorum. İkinci katı cam. Buraya ne yapacaksam bilmiyorum. Buraya yemek yemek için bir şey yaparım. Yemekleri buraya getirirler artık. O yüzden şimdi dur. Oturmak için getir şunu. Şimdi bir tane bir tabelalar lazım. Uf, onun adı neydi ya? Neyse, bulacağız artık. Arkadaşlar, koltuklar böyle. Burada şimdi o yemek masası yapacağım, o yüzden ki
Ne yapacağım?
Kar yazdım yanlış.
Ne yapacağım ben?
Arkadaşlar, ev böyle gidiyor. Tamamını bitiremeyeceğim, o yüzden devamını koyacağım. Part 2'sini koyacağım bunun. Yetmeyecek. Da alt katı yapacağım için yetmeyecek. Burada da çıkış olsun. Burada da Burada da yapısı. Burada da düğme olsun. Çünkü olmaz öyle. Hep böyle. Tamam, düğmeyi yeteye aldık. Gel düğmemizi. Şöyle koydum. Şimdi tek olarak bura kaldı. O yüzden buraya ne yapabilirim? Burayı futbol sahasına çevireceğim. Burada şut çekecekler. Örümcek. Örümcek. Aa. Arkadaşlar, futbol seviyorum. O yüzden. Hatta kulübe gidiyorum. Futbol kulübüne Trabzon 1453. Aslında Galatasaraylıyım. Çünkü Trabzon'a gitmek istedim. Annem beni oraya yazdırdı. Şimdi burası çekme yeri ise burayı kapatıyoruz. Üstünü de şeyle kapatıyoruz. Ve alt katı sonra yapacağım. Böyle oldu. Burada küçük top olsa da koysak ama olmadı işte. Dur bakayım. Buraya böyle koy. Hayır. Buraya böyle koydum. Burada bu böyle duruyor mu? Durmuyor. Neyse. Böyle oldu. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Lütfen videoya abone ve like atın. Videolarımı izlemiyorsunuz hiç. Lütfen abone ve like atın kanalıma. Kanalım 139 abone. Lütfen yardım edin bana. Evet, bura bitti. Şimdi bura kaldı. Kapatıyoruz burayı. Belki 3 katlı da yapabilirim. Onu bir öbürsü videoda yapabilirim. İzlemeyi unutmayın öbürsü videoyu. Şimdi burayı tabanı bitireyim.
Gördüğün gibi.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ev böyle. Yukarısı böyle.
Şöyle yap.
Kötü oldu ya. Dur dur dur. Oraya yetiyor mu? Dur bir dakika. Cam de dur bu. Dur.
Anne yapacağım anne.
Evet arkadaşlar, evin hali böyle oldu. Yukarıya böyle yaptım. Sonra yeşil cam ekledim. Ev çok uzun. 3 kat, 3. kat oldu. Bak eve bak. Şimdi bunları öldürmeyeyim, ne yapayım? Neyse ben garaj yaparım buraya ikinci videoda. Araba koyarım Bugatti yerden. Ve şimdi elime netherite kılıç alayım da onları vurayım. Gel lan. Ne oldu lan? Tek tek. Nerede lan diğeri? Nereye gitti? Burada. Neredesin lan? Esas uzun yukarı mı çıktı? Bir dakika, bir böyle açabiliriz. Tamam, mantığını bulmadım. Bu yemek yiyecekler. Bak arkadaşlar, size koltuk yapmaya taktiği böyle. Buraya burada tabela koyuyorsunuz. Buraya iki tane koyuyorsunuz. Al koltuk sizi. Uuu. Şimdi top yok ama ya, o da sıkıntı. Çok küçük ama lan. Hayri'nin Rafadan Tayfa var. Hayri'nin çektiği penaltı. Oo. İzleyenler olmuştur illa. Arkadaşlar bu odayı yapacağım part 2'de. Sonra burayı ve üst katı buralarını yapacağım bakın. Üst katı ama burası zaten boş olacak. Buraya belki güzel bir şeyler eklerim. Küçük. Zaten burayı yaptık. Ya da burayı da yapalım. Biz o zaman şey yap, garaj ekleyeceğiz tam buraya. Ha, tamam. Evet. Nereye yapayım? Sağ mı sol mu? Bence sola daha iyi olur ya. Ha, bu camdan itibaren yaparım. Bakın bu cam. Böyle yaparım. Bak. Bakın böyle yaparım. Sonra eklerim. Şimdi yapsam mı? Biraz yapayım, sonrasında yaparım. Ya da yok ya, sonra part 2'de bir şey kalmaz. Birazını yapayım. Tamam mı? Sonra yaparım. Hani işte sus diyeceksin. Buraya bir iki tane Bugatti koyarım. Keşke elmasını yapsaydık ama artık yaptık. Bu cam kapatılıyor. Aa, camdan izleyebilirsin ama. Şimdi Arkadaşlar, bunun part 2'sinden sonra belki PUBG videosu Erangel gelir. Kardeşimle birlikte o inşallah oynar. Artık PES oynuyor. Nedense. Arkadaşlar, PES kadronuzu çekip bana şey yapın. Arkadaşlar, PES adınızı söyleyin. Yorumlara yazın. Bu videoyu izleyenler. Sonra bak kadronuza bakıp belki size VS atabilirim PES'te. Ben kendi videomu şimdi birazdan koyarım. Ama ben dedim ki sonra yaparım dedim, artık bitirdim. Neyse, o iki odayı yaparım. Part 2'de kısa olur. Bir şey olmaz.
Kaç dakika oldu lan video?
16. Arkadaşlar, kardeşim yanımda da Minecraft oynuyor ama benimle birlikte değil. Şimdi bu Bugatti. Arkadaşlar, şu an bu mod diye Bugatti ekledim moda. O yüzden. Bak. Bunları buraya niye ekledim ya? Bak şimdi arkadaşlar. Buna vurunca şimdi kırılacak. Bir kırıldı. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Tamam. İki tane oldu ya. Şimdi buradan çıkmaları için durun. Neydi? X futbol. Arkadaşlar, ben bugün kuzenimi yendim PES'te. Futbol 2025'te. Yendim 7-2. YouTube'a paylaşmayı unuttum. Yarın belki paylaşayım shorts'unu. Koyarım fotoğraf. 7-2 yendim. Hem de dakikada arkadaşlar bir de hem de dakika 52 idi. Sonrasında ne diyecektim? Sonrasında 10 yapabilirdim ama dakikada 52 olduğu için biz eve gittik. O yüzden de atabilirdim ama atacağım fotosunu. Ağladı kuzenim. Şimdi belki de bu videonun altına yazar, yorumuna yazar ki ağlamadı falan der. Arkadaşlar, bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bam Bam Güven hesabı da abone olmayı unutmayın. O benim kardeşim. O Güven de yazabilirsiniz. Bam Güven yazabilirsiniz. Like, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zıvay 23'e de abone olun. Zıvay kuzenim o da. O da abone olun. Görüşürüz.